Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Forager'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir günlük arayla. Çok azıcık bir şey oynadım sabah olasıya kadar. Hatta şimdi açtım oyunu. Direkt video çekeyim dedim. Ve girdim. Bu ne? Altın. Altın bulduk. Baba. Ada gelişti. Ada gelin. Arazi alacağız bugün. Birkaç tane. İnşallah. Çok pahalı bunlar. Ben pazara şey yapacağım. Pazarda bir sürü şey satıp para kazanabiliyoruz. Çok basit bir şekilde. Bir dakika. Ne yapacaktık? Demir külçeleri. Hadi bunları pişirelim. Gel gel. Pelteler topluyorum. Pelteleri satınca 2 değer ver çünkü bakın. 2 değer. Bunları satınca çok güzel. Paralar geliyor. Paralar geliyor. Şimdi 10 TL'miz var. Birazdan pazarı açabilirsek. Bu bölümlük pazarı açamayacağız galiba. <coughs> Tamam. Oha öleceğiz dur. Öleceğiz dur. Hayır ölmek istemiyorum. Saman. Buğday. Bunu ekebilir miyim acaba? Dur. Dur bir dakika ya. Becerileri geliştirelim biz en iyisi. Hangisini geliştireceğim ben? Ben geliştirmemi bulup geliyorum arkadaşlar. <laughs> Hangisini geliştireceğimi düşünüyorum. Ben kesemedim. Evet arkadaşlar buldum. Endüstriyi şey yapacağım. Çeliği açar, camı açar. Yapı inşa ederken XP kazan. Tamam. Bunu açacağım. Açtım. Tamamdır. Şu dikişi açacağım. Bunları sonra açabiliriz. Dikişi açacağım. Şuraya açacağım falan. Yukarı doğru ilerleyeceğim. Şu pancarlar büyümüş mü? Büyümüş. <laughs> Dur o pancarı da kırmam lazım. Yeniyor musun sen? Bakalım pancar. Ha. Tek kullanımlık. Değer 2. 12 enerji veriyor. Tamam. İyi. Şöyle ağaçları keselim. Aa şurada da pancar var. Pancar! Kömür! Evet, adı açmak için ne yapacağız? Altın eriteceğiz. Altın külçe haline getirip altın cevheri eritip altın külçeye getirip <sighs> bir dakika, şunu bir altın külçesi yapalım. Sonra buradan da para yapacağız. Bir tane altın külçesi istiyor. Bayağı fazla olacak. Daha fazla veriyor çünkü bir tanesine. Bir tane şeyden paradan. 8-10 tane falan veriyor.
Bir de ha. Yeah. Aa, peri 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 peri. Peri peri. Bim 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 bim. Kır artık şunu. Heh. Hadi hadi. Aha. Elmas sandım ya. Elmas yok herhalde bu oyunda ya. Hiç elmas çıkmıyor. Öbür kendi oynadığım, bir günlük oynadığım oyunda bile elmas çıkmadı. Bir sürü adam var. Bu ne? Heh, ben bunu birden elyafla. Hop. Son tane. Tamamdır. Artık para alabiliriz. Hatta 11. Hatta 11 tane. Aha, akşam oldu. Akşam oldu. Ben 1000 TL biriktirmeye çalışacağım. Bize ayı gibi ödül veriliyor. Aha, buğday. Buğdaya in. Mısır'a in, buğdaya in diyor adam. <laughs> Adamın biri. Sen kimsin? Peri, sen orada sıkışıp kaldın, dur. Gel biraz. Biraz gel. Çok azıcık gel. Evet. Işık kaynağımız arttı. Ben arkama fener alacağım. Fener. Bir dakika. Çiftlik falan. Ekonomide hiçbir şey yok. Oha. Dikim merkezini yapmak için tuğla lazım. Yapabilirim hatta şimdi de. Çanta falan yaparım. Ah, önceki bölümde sesim çok az gelmiş. Bu yüzden oyunun sesini biraz kıstım. Acaba inşallah iyi geliyordur sesim. Hatta hiç ses programı falan kullanmıyorum. Direkt kayıt programındaki ses şeyini kullanıyorum valla. Yani hiç bilmiyorum kullanmayı falan. Ses efektine giriyorum. Kayıta giriyorum. Sonra konuştuğum mikrofonu seçip düzeylere giriyorum. Oradan da altındaki şeyi düşürüyorum. 10'u 20 yapıyorum. Kulaklığımdaki. Allah belanı her şeyi söylüyor. <laughs> Neyse bir şey olmaz ya. Altın külçesi filan istiyor. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Dur. Biz ne yapmıştık? Para yapmıştık. 98 TL'miz oldu, dur. Arazi alabiliyor muyuz? Alıyoruz. O zaman hangisini alsak? En pahalısını alacağım. En büyüğü de odur herhalde, değil mi? 80 TL mesela. Ya ben buraya hatırlıyorum ya.
Gene aynı şekilde adaları veriyor. Dur. Arazi değil. Oğlum karıştırdım biraz. Biraz değil, çok karıştırdım. Koşalım. İkili ikili yapacağım ki güzel gözüksün. Anahtar yapacağız. Han geçemiyorum, dur. Gel gel sen gel. Heh, tamam. Bir anahtara yine ihtiyacım var falan. Dur. Geliştirelim. Yukarı doğru gideceğim. Dikiş açacağım. Dikiş. Geliyor. Şurada takas olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Takasa doğru gidelim. Takas bugün açabilir miyiz acaba? İnşallah açarız. Açarsak güzel olur. Takaslarız. Bir dakika, kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. 10 dakika yapmaya çalışacağım. Önceki bölüm çok uzun olmuş. Ben bile izleyemedim o videoyu. Sonra ya demir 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 demir. Şu ağaçları çok gıcık oluyorum. Bir sürü geliyor, bir de yollarımız kapatıyor ya. Ona gıcık oldum ben. Aha kömür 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 kömür. Kömür biraz daha lazım oluyor. Fazla lazım olmuyor çünkü çok fazla çıkıyor. Dur pancer pencer pencer. Kır şurayı. Heh, pencere istiyorum ben, pencere. Pencere. Ver bana pencere. Acıktım, pencere yiye. Birazcık daha yemiş ye. Ben bunu böğürtleneceğim. Buğday. Bir dakika. Ben bunu nasıl kullanabilirim? <laughs> Bir yere ekmek istiyorum belki. Ne biliyorsun? Dur. Şimdi anahtar lazım. Anahtar içinde. Oha. 2 tane de altın külçe lazım. Altın külçeleri yaparız. 2 tane. Ama altın cevheri. Aha tavuk. Tavuk tavuk tavuk. Gel buraya tavuk. Sağ. Ya altın yumurta verdi. Elyafları satacağım. Çok güzel olacak. Bir sürü elyaf kasacağım. Ve para kazanacağım. <laughs> Bu ne? Ne çıkıyor? Aa, peri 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 periler. Tamamdır. 10 XP kazanıyorum perileri alınca. Bir de ışık yayılıyor. Hemen ne yapacaktık? Altın külçesi arayacaktık. Altın cevher işte. Sen yumurtlamış mıydın? Sen yumurtlamışsın. Öbürkü yumurtlamamış ama.
Öldürürüm ha. Bakma. Bok bok gezmeyin etrafta. Pelte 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 pelte. Havada öldürürüm ha. Yanında çiçek açmış. Yanında çiçek açması yasak bunun. Nasıl açıyorsa artık. Ama altın cevheri yok. Pancar. Pancar olmazsa olmaz. Ama altın cevheri aramazsak da olmaz. Altın cevheri yok mu ya? Demir cevheri çıkıyor. Çık oldu. Önceki bölümde de demir cevheri çıksın diye bekliyordum. Aa, buğday. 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 Allah Allah. Bana ondan çıkması lazım. E mi? E mi basabilirim? Aha. E. İndir bakalım şunu. Anana. Ya ben bunu indirmek istiyorum hatta. Pancar. Pancar çıktı, pancar. Şu şifreyi yazabilir misiniz yorumlara ya? Ben bu şifreyi hiç bilemiyorum şu an. Kır kır. Lan önünde ağaç mı açtı? Lan ağaç çıkması yasak burada. Eşya çıkması yasak burada. Eşya çıkamaz. Bu Allah belanı versin senin. En pahalısını açtığımız iyi oldu ama. Ya altın cevheri yok. Neden? Bir denecik yumurta yiyelim. Neden altın cevheri yok lan? Kömür çıktı burada da. Kömür ver bari. Tamam. Ya altın cevheri ver bari. <laughs> Kömür verme, altın ver. Altın verme. Altın ver işte. Demir verme, altın ver. Kesin ağaçların altında pusuyor değil mi? Ya akşam oldu işte. Akşam nasıl yiyeceğim? Akşamleyin çok çıkıyor ama olsun. Akşam nasıl yiyeceğim? Ben akşam istiyorum. Akşamları sevmem. Gerçek hayatta severim, oyunda sevmem. Sağ. Tavuk. Yumurtla bana. Ha, peri peri peri. Onu öldürmem lazım. Neyse, yetişemiyorsak yetişemiyoruz. Peri yok mu bu? Evet. <gasps> Tavukmuş.
Pelte değilmiş, dur. Senin yüzünden şey öldürdüm ya. Tavuğumu öldürdüm. Tavuklar yumurtlayacağınız mı? Yumurtlayan yok mu? Aa, buğdayı çıktı. Ta nerede çıkıyor? Ya Allah Allah. Allah Allah Allah. Ya yok mu bana? Ya öbür hesapta çıkıyor, bunda çıkmıyor. Hesap değil aslında. Bölüm. Orada ne var? Tavuk. Çiğ tavuk. Ananı kakana sıçan. Kakana sıçmak. Neyse kakayı satarız, bir şey olmaz. Gene değerli. Tavuk kakası. Ya yok mu bana bir meşale var mı lan? Meşale dikeceğim. Çiftlik. Şurada meşale olması lazım bir yerlerde. Ah, ama ben deri yapaya koyayım ya. Yapamam ki. Doğru. Ya altın cevheri neden çıkmıyor? Yumurta ver bana. Ya çok gıcık oldu. Ah. Ah, altın cevheri çıkmıyor. Hiç çıkmamazlık yapmamıştı aslında. Hep çıkıyordu. Hayır. Başka şey verme. Bana altın cevheri ver. İki denecik ya. Öl bakayım sen. Sabah ol artık. Heh, oluyor mu? Sabah mı oluyor? Dur. Bakalım. Yok, olmuyor daha. Ama 10 dakika oldu kesin, değil mi? Evet, 10 dakika oldu. Sen kime? Demir cevher çıkmış ya. Ha biliyorum da altın cevheri verirseniz yapacağım da. Aha peri. Peri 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 peri. Ananı. Ya ödüm patlatıp duruyor bu ya. Dur. Dur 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 dur. Bunu aç ve takas gelecek inşallah. Lan ne oluyor? Dur. Aç şunu. Hop. Takas. Pazarı açar. Öbürkü bölümde açabiliriz. Bu bölümde açabilir miyiz bilmiyorum. 14 dakikadır çekiyoruz. Ya tam yoluma koymuş bir de. Aa, aa, altın cevheri. Hayatımın en <laughs> sevindiğim anı olmayabilir.
Altın cevheri mi istiyordun sen? Altın külçesi. Oha, tam yetiyor. Bak iki tane yapıyor. Dur, iki tane yap. Ha, iki tane yapabilmek için 4 istiyor. Bir tane daha altın cevheri verir misiniz? Bir tane daha altın cevheri istiyorum. Ağaçların arkasında kesin vardır. Bu yüzden ağaçların arkasına bakıyorum. Bir şey var mı ağaçların arkasında diye. Ah, çok uzun söyledim. Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar. Kömür çıkıyor. Değil mi? Altın cevheri bir tane çıktı ya. Kaç saattir arıyoruz? Saat değil aslında. Dakika ama olsun. O bu oyunda saat. Altın cevheri mi o? He. Ya kır şunu ya. Birden orada ağaç çıktı. Altında sarılık vardı. Ben de onu altın. Şuradaki altın cevheri. Fark ettim ya. Şurada mavilik vardı, onu kırmaya çalıştım, ağaç kırdım. Ve şu kasayı açıp bitireceğim. Her gün sabah akşam video çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Her gün sabah akşam video çekmeye çalışacağım. Ama başka video yani. <laughs> Ha, bir tane doğru. Unuttum birden altın şey yapıyorum diye. Kime şekil yapıyorum? Kaka mı aldık biz? Ha, almışız. <laughs> Şuraya mouse'u getirdiydim. Bir şey aldı, ben de kaka sandım. Ya oğlum bir git. Ayak altında dolaşmayın ya. Yes. İkiye bas. Geliyorum lan. Sana anahtar fırlatacağım. Uy, açtım. Gözlük çıktı. Gözlük ne işe yarıyor? Şişe dibi gözlük. Anlamadım ama neyse, havalı oldu. Yeah, i, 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 i. Kaç dakika? 17 olmuş. Dur. Dur. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videonun burasında sonuna gelelim. Burası bak. Burada değil, burasında. Burasında sonuna gelelim. Yemek yiyip bitireceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ne diyeceğim ben? Hep sonda ne diyeceğimi şaşırıp duruyorum. Neyse, hadi bay bay arkadaşlar. Akşam yeni video gelecek. Bay bay.